Kol saatiyle çamaşır yıkamak, matkapla araba çalıştırmak, uzaktan kumandalı araba ile tost yapmak, Barbie bebeğin tuşuna basarak buzdolabının derecesini değiştirmek. Bu kulağa mantıksız gelen cümlelerin tek bir ortak noktası var. Hepsi IoT sayesinde mümkün. Peki nedir bu IoT? IoT yani Internet of Things, Türkçesi nesnelerin interneti. Dünyadaki tüm elektronik ve mekanik aletleri birbirine ve internete bağlama teknolojisi. Öyle işlemcisi olmasına da gerek yok. Araba motorundan tost makinesine, elektrikli testereye kadar her şeyin birbirine bağlı olduğunu düşünün. Açılıp kapanabilen her cihazdan diğer açılır kapanır cihazlarınızı yönetebildiğinizi. Girişte söylediklerimi yapabildiğinizi. Bu çılgın, bir o kadar da harika teknolojiden ilk bahseden Kevin Ashton'dı. bin dokuz yüz doksan bir yılında ilk kez IoT kavramından bir sunumda bahsetmişti. Her ne kadar IoT günlük hayatımızda akıllı ev sistemleri ve akıllı saatlerle sınırlı kalsa da endüstride hızlı bir değişimin öncüsü oluyor. Endüstrideki faydalarından bahsetmeden önce IoT kavramını daha anlaşılır kılacak birkaç örnek vermek istiyorum. Cep telefonu dediğimizde aklımıza ilk ne geliyor? Bundan on yıl öncesinde arama ve mesajlaşmayken günümüzde YouTube'u, Instagram'ı, Facebook'u daha önce düşünür olduk. Ya da saat denildiğinde. Akrep ve yelkovana bakarak geçirdiğimiz süreden fazlasını akıllı saatlerin adım ölçerlerine ya da saatlere gelen mesaj bildirimlerine bakarak geçiriyoruz. Peki bunun sebebi ne? Tabii ki internet. Telefonlardan ya da saatlerden internete bağlanabilmeye başladık. Ve bu köklü bir değişim beraberinde getirdi. Telefonlar akıllı telefon, saatler akıllı saat oldu. Biz günlük hayatımızda bunlara alışıldık kabul ediyoruz. Peki akıllı matkap, akıllı elektrikli testere veya akıllı termometre fikri? Hala garip geliyor. Ama bunlar da var günümüzde. Akıllı diş fırçası bile var. İnternete bağlı cihaz sayısı iki bin on sekiz yılında yirmi iki milyarken iki bin yirmi beş yılında otuz sekiz milyar olması bekleniyor. İnsanlar zaten internete bağlı olan telefon ve bilgisayarları varken daha fazla ne bekliyor?
Bu noktada I O T'nin gelecekteki yerini net bir şekilde görüyoruz. Çünkü bu rakamların yarısına yakını akıllı televizyon, bilgisayar, telefon, saat gibi hali hazırda varlığından haberdar olduğumuz cihazlardan gelmiyor. I O T başlığı altındaki akıllı evcil hayvan besleyicileri, tost makineleri, şemsiyeler belki de henüz internete bağlamayı hayal bile edemediğimiz cihazlardan geliyor. Buradan anladığımız şu ki bu teknoloji gelecekte hayatımızda şu anki cep telefonlarımız ve bilgisayarlarımız kadar yer edecek. Belki daha da fazla. Peki endüstride durumlar nasıl? Hep beraber düşünelim. Bir üretim bandındaki bütün araçlar bir şekilde diğerlerinin üretim kabiliyetini, aksaklıklarını, arızalarını bilse bu üreticiler için ciddi bir kazanç sağlamaz mıydı? Günümüzde endüstri I O T ile çağ atlıyor. İş gücü azalıyor, üretim potansiyeli artıyor, maliyet düşüyor, arızalar ve aksaklıklar önceden tespit ediliyor, önleniyor. Hatta artık I O T yatırımı yapmayan büyük firmaların hayatta kalması mümkün görünmüyor. Online satış yapan iki firma düşünün. Bir tanesi dakikasına kadar ne zaman üretileceğini, ürünün konumunu, olası aksaklıkları müşteriye bildiriyor. Diğeri ise beş iş günü diye tahmin yürütüp on iş gününde gönderiyor. Ürünü takip edemiyorsunuz. Firmaya ulaşamıyorsunuz. Hangisini seçerdiniz? Somut bir örnekte baktığımızda her şey çok açık. I O T'nin şirketlere ve endüstriye ne kattığı net bir şekilde görülebiliyor. Peki bu I O T'nin bir riski var mı? Elbette var. Hackerlar. Geçtiğimiz yıllarda yüz bin webcam'in hackli halde kullanımda olduğu bildirilmişti. yüz bin insanın görüntüsü her saniyesi hackerların elinde. Akıllı saatlerin de potansiyel güvenlik riskleri olduğu gündemde. I O T cihazların hacklenmesinin riski nedir? Düşünelim. Sabah akıllı yatağınızdan kalktınız. Akıllı diş fırçanızla dişinizi fırçaladınız. Akıllı ocağınızın sunduğu yemek önerilerinden birini seçtiniz. O sırada akıllı saatinize akıllı klozetinizden gelen tuvaletinizi yapın bildirimini okudunuz. Her şeyi akıllı cihazlarla kolay yoldan halletmek çok güzel. Ama ya bu akıllı ev hacklenirse? Ne zaman uyandığınızı, ne zaman diş fırçaladığınızı, ne yemek yaptığınızı, hatta idrar kesenizin doluluk oranını birilerinin bilmesi hoşunuza gider mi? Webcam örneği bile insanlara kamerayı bantlayacak kadar rahatsızlık veriyorken tüm hayatınızın takip edilmesi nasıl hissettirir? Peki, çok büyük bir firmanın sahibisiniz ve dünyayı değiştirecek bir proje üzerinde çalışıyorsunuz.
Ama bir çalışanınızın hacklenmiş saatinden rakip şirketin planınızı öğrendiğini ve sizden önce hayata geçirdiğini düşünün. Bütün bu sebeplerden yeni bir IoT cihazı çıkarken öncelik her zaman güvenlikti. Ve öyle olmaya da devam ediyor. Sonuç olarak IoT hayatın her anında yanımızda olacak bir teknoloji. Yapay zeka gibi IoT de geleceğimizin bir parçası olacak. Bu yüzden bu alana yoğunlaşmak isteyenler için I O T'yi daha detaylı tanıyalım. IoT cihazlar genelde dört temel bileşen içerir. Sensörler, gateway, bulut, mobil app. Sensörler sayesinde nesne veriyi alır. Gateway aracılığıyla buluta gönderir ve kullanıcı mobil app ile bunu görüntüler ve veriyi yönetir. Akıllı diş fırçası örneği üzerinden düşünelim. Diş fırçasının sensörleri ne zaman diş fırçaladığınızı algılar. Gateway üzerinden bir bulut depolama birimine aktarır ve bir mobil uygulama aracılığıyla kullanıcı ne zaman diş fırçaladığını görüntüleyebilir veya diş fırçalaması gereken anlarda telefonuna bildirim alabilir. Bu noktada iş biraz üreticinin hayal dünyasında kalıyor. Belki kullanıcı diş fırçalayarak oyununda yeni silahlar alabilir. Belki de prensesi kurtarabilir. Çok fazla sayıda insanın diş fırçalamayı, araba yıkamayı, yemek yapmayı oyun haline getirmek istediğini düşünürsek IoT yatırımının uluslararası ölçekte nasıl bir trilyon doları geçtiğine de anlam verebiliriz. Bu büyük ve her gün gelişmekte olan endüstri hakkında ne düşündüğünüzü ve ne gibi cihazlarda nasıl işleyecek IoT sistemlerini hayal ettiğinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Yapay zeka videosuyla başlayıp IoT ile devam ettiğim Nedir Bu serisine geleceğimize şekil verecek teknolojilerle ve bunları geliştirirken kullanılacak bulut, veri tabanı veya programlama dilleriyle devam edeceğim. Bunun yanında ODTÜ Bilgisayar Mühendisliği bölümünde aldığım dersleri ve öğrendiğim bilgileri sizlere sıfırdan aktardığım bir video serisi de yakında kanalda olacak. İlgileniyorsanız abone olmayı ve çan işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı ihmal etmeyin. Teşekkürler, mutlu kalın.